Gelir İdaresi Başkanlığı kira bedelinin elden ödenmesinin önüne geçmek için düğmeye bastı. Yeni hazırlanan tebliğ taslağına göre elden ödendiği tespit edilen kira için ev sahibi ve kiracıya en az 5'er bin lira ceza kesilecek. İşte detaylar.
Kiranızı nasıl ödüyorsunuz?
Kiramızı elden veriyoruz.
Hiç kimse artık elden kira alıp vermesin.
Ev sahipleri, iş yeri ve konut kiracıları dikkat. Tüm uyarılara rağmen kirayı elden ödeyenlere ceza geliyor.
Kira vermiyorum.
Verecek olsanız nasıl?
Verecek olsa IBAN'dan yatırırım.
Gelir İdaresi Başkanlığı kira bedelinin elden ödenmesinin önüne geçmek için harekete geçti.
Yeni hazırlanan taslağa göre bütün kiraların hepsi en ufak dahi olsa bankadan geçmek zorunda.
Ev sahipleri ve kiracılar dikkat! Kirasını elden verenlere %10 oranında ceza kesilecek.
Nakit taşımak bir hayli zor oluyor. O kadar nakiti bulundurmak genellikle IBAN'dan gönderiyoruz.
Bankadan ödemeye geçecek misiniz?
Geçeceğiz tabii ki. Devlet ne derse onu yapacağız.
Başkanlık kiranın elden ödendiğini tespit ettiğinde hem ev sahibi ve hem de kiracıya en az 5'er bin liralık ceza kesilecek.
Bir aylık kira ödemediğiniz en %10 cezası var. Bunun da en alt sınırı 5000 TL. 20 bin liranın %10'u 2000 TL. Yani 5000 sınırının altında kalmış oluyor. Siz 5000 lira ceza ödeyeceksiniz. Kirayı bankaya yatırmadınız diye. Çok dikkat edin buraya. 5000 lira, yani 2000 lira değil.
İş yeri için durum daha farklı. Eğer kişi mükellef veya serbest meslek mükellefi ise ceza tutarı değişiyor.
60 bin liraya bir iş yeriniz var kiranız. Bir aylık ceza ödemediniz. 60 bin liranın bir aylık cezası %10'dan 6 bin lira. İki taraf için, hem mülk sahibi hem de kiracı için 6 bin lira ceza ödeyeceksiniz. Eğer ki taraflardan biri mükellefse, yani bir iş yeri sahibi ise onun ceza alt limiti 10.000 TL. Eğer birinci sınıf mükellefse onun ceza alt sınırı da 20.000 TL. Yani serbest meslek veya ticari bir faaliyetiniz varsa mülkünüzü, iş yerini ya da konut da olsa, aynı şekilde bu cezaları ödeyeceksiniz.
Kiracı kirayı bankaya ödemeye gidemiyorsa muhakkak PTT'den ödemeli.
Hiç kimse artık elden kira alıp vermesin. Ne mülk sahipleri ne de kiracılar işlemlerini yaparken, bankadan yaparken de mutlaka ödeme şeklini belirtmeleri gerekiyor. İş yeri kirası ya da mesken kirası. Bu da çok önemli.